Merhaba Ulak Gizem Peşinde seyircileri. 2023 yılının sonuna yaklaşırken her yıl olduğu gibi dünyanın en çok takip ettiği ekonomi yayınlarından olan The Economist 2024 yılına dair öngörü ve değerlendirmelerini anlattığı The World Ahead sayısını hazırladı ve kapağını yayınladı. Her yıl olduğu gibi bu özel sayının içeriği kadar kapağında yer alan mesajlar da hemen tartışma konusu oldu. Gelin beraber değerlendirelim. Kapağın orta kısmından başlayalım. Tam ortasına seçim sandığı koyulmuş, bu bariz bir şekilde Amerika'daki seçimlere dikkat çekmek için yapılmış bir hareket ve dünyada belli şeyleri bu seçimin belirleyeceğine işaret ediyor. Biliyorsunuz ki Trump başa gelince Amerika daha önce olmadığı refleksleri alabiliyor. Zaten Trump'ın bir silüetini de bu kapakta görebiliyoruz. Ama neden Putin'in hemen üst kısmına konumlandırılmış ve onun üst kısmında da bir beyaz güvercin ve ağzında da zeytin dalı görüyoruz? Bunun nedeni de Trump başa gelirse şimdiki Rusya politikasını bırakıp Rusya'yı barışa çağıran bir politika benimseyeceğidir. Trump'ın tam karşısında bulunan bir kadın silüeti de var. Bu da Amerika seçimlerinde Trump'la yarışacak ismin bir kadın olabileceğini bize anlatıyor olabilir. Bu kadına Kamala Harris diyenler var ancak Kamala Harris'in tarzı buradaki silüetle uyuşmuyor. Ondan dolayı da sürpriz bir isim karşımıza çıkabilir. Bu silüetin üstünde de bombalar var. Bu da bu kişinin kazandığında savaşın süreceğini söylüyor. Önceki kapaklarda gördüğümüz gibi Putin ve Zelenski'yi de görüyoruz. Tam ortalarında kum saati var ve çoğunun döküldüğünden anlaşılan şey savaşın süresinin azaldığı. Ama ikisinin yanında görülen füzelerin bu savaşı belki de bir nükleer saldırının bitirebileceğini gözler önüne sürüyor. Alt kısımda ise Joe Biden ve Xi Jinping var. Bunlar da dünyanın iki büyük devletinin lideri. Tam ortalarındaysa iki devletin de güneylerinin haritaları var. Sağ kısmında bariz bir şekilde termometreyle yangın işareti var. Ve bu işaret ortadaki haritayla bağlantılı. Yani Çin'in güneyinde bir yangın, Güney Amerika'da ise Joe Biden'ın solunda bulunan rüzgar, kasırga işaretiyle bir bağlantı var ve Güney Amerika'nın 2024 yılında bir kasırgalar silsilesine maruz kalabileceği öngörülebiliyor. Diğer şeyleri anlıyoruz. Fakat bu doğa olaylarını nasıl kontrol edebilecekleri, nasıl öngörebilecekleri bir muamma. Aslında bizlere alttan alttan doğa olaylarını da biz kontrol ediyoruz demek istiyorlar.
Kapağın orta kısmının sağına geldiğimizde gördüğümüz şey para birimleri ve bir grafik. Burada gördüğümüz para birimleri sterlin, euro, dolar ve yen. Grafikte de bir düşüş trendi görüyoruz. Yani bu önümüzdeki yılda para birimlerinin düşeceğini, emtianın da değerli olabileceğini öngörüyorlar. Sağında da anlamsız gibi görünen ama olmayan bir şey var. Dikkatli bir şekilde baktığında bir gemi ve üstünde de üst üste yığılmış konteynerlar var. Bu da para birimlerinin yanına koyulmuş ki tedarik zincirlerinin sahipleri bu para birimlerindeki düşüşlerden dolayı ellerindeki mallarda bir biriktirme, depolama gerçekleştireceklerini anlatmak istiyorlar. Solda beyinlerin bir noktaya bağlandığını, bir göze bağlandığını görüyoruz. Bazıları bunu Neuralink'e bağlamış ya da manyetik rezonansa falan bağlamış ama resimde öyle bir şey görmüyoruz. Burada basbayağı bir göz var ve bu göz Deccal'in gözüdür. Deccal insanların beyinlerine bağlanmış her birini izliyor. Ama nasıl olacak? Olacak oluyor. Ellerimizdeki telefonlar sayesinde bizlere çipler bağlanmasına bile gerek kalmadan bizi bizden iyi tanır hale geldiler ve bizleri istedikleri sayfaları, kanalları açarak yönlendiriyorlar, kitleleri ele geçiriyorlar. Bizim bu oyuna bir son verip ellerimizdeki telefonlardan kurtulmamız lazım. İnsanları önce bağımlı hale getirdiler, şimdi de istedikleri gibi yönetiyorlar. Tüm dünya Filistin'e dair yapılan soykırımı konuşurken neden bu kapakta yer vermediler? Çünkü efendileri izin vermediler. Her konuyu ele alırken o konuya dair en ufak bir şey bile koymuyorlar. Amerika'ya da Avrupa'ya da bir başka dünya ülkesinde Filistin'in bu haklı mücadelesini dile getirmiyorlar ki insanlar görmezse, duymazsa bu olaylar unutulur ve bize Filistin kolay bir şekilde yem olur diyorlar. Biz her fırsatta dile getirmeye, her fırsatta bunları duyurmaya devam edeceğiz. Haksızlığın karşısında susan dilsiz şeytandır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak için bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.